<clears throat> Beat'i bir anda açtım, bakalım ne çıkacak.
Şarkı mı?
Her battle hakem kesiyor. Sen siktim lan piç deyip o siktiğini zanneder ve ipler.
Ha.
Tek siktiğin şey beatler. Sizdeki battle değil bilgiyin. Yaşamın battle'ın babasını harbi. Anasını neyse iyi dinleyin. Hepiniz ellerin kabasıdır sanki. Anne şahsen sürekli küfür. Der ki bu punchline üstelik ruhdur. Olsa rapte battle yapan kalmazdı. Bu bariz, bu yüzden sahalardayım. 2014'ün kokmuş rapi. Sizinkisi onun da berbat hali. 2008'de donmuş denir. Sonrası hep düşüş yapar hali. Battle oldu piç, aynı rap gibi. Gideceğim yer olsun F tipi. Gideceğin yer aşağı yer dibi. Onlar kukla o zaman çek ipi. Battle oldu piç, aynı rap gibi. Gideceğim yer olsun F tipi. Gideceğin yer aşağı yer dibi. Onlar kukla, o zaman çek ipi. Yumuşak müdahale seninkisi. Kaç yaşındasın lan sen sikini? Her yere sokma peşindesin, yönetmen falan değilsin ki. Lan kim sana gizli hayran olur? Şu boktan parçan kapan olur. Kaplanın başına ezdim küçükken. Bir alt olmaz bu zaten büyükten. Yaptığını free zannettim meğersem. Şarkısı mı sözü o kadar beterse. Bence sorun sendeki şarkından daha iyi free'ler var severse. Bir şarkın o zaman saçmalık. Zaten like'ların robot lan. Piyasa sanki herkese kaymalık. Kaç kişi siktin ha kal solo da. Battle oldu piç aynı rap gibi. Gideceğim yer olsun F tipi. Gideceğin yer aşağı yer dibi. Onlar kukla o zaman çek ipi. Battle oldu piç aynı rap gibi. Gideceğim yer olsun F tipi. Gideceğin yer aşağı yer dibi. Onlar kukla o zaman çek ipi. Ezeceğim kasa kopat aldım. Üst kalan sağlam ama kaportan sabatı. Küfre karşı derim ama bu kadar sövmesem bari sade kuramda. Kalan sözler artistlik değil sahtelik. Rapteki ustalığı daimi kahpelik. Yer altını bok ettiniz sadelik. Değil abartı ve cehalet var etik. Ölü durumda ve de kurumda. Çokça bu surda pes et ruhunda. Bozukluk var bu bariz umrumda. Değil mic yerine gel yumrukla. Daha mantıklı ve kaliteli olur. Bu çok zeki dahi beynin sonu. Fame olmak için iki ünlü MC isteşi kendi sat bitir işi. Battle oldu piç aynı rap gibi. Gideceğim yer olsun F tipi. Gideceğin yer aşağı yer dibi. Onlar kukla o zaman çek ipi. Battle oldu piç aynı rap gibi. Gideceğim yer olsun F tipi. Gideceğin yer aşağı yer dibi. Onlar kukla o zaman çek ipi. Yeah. Selametle. 2-0-2-1 GeceYuca. Beat'i bir anda açtım. Ne çıkacak bilmiyorum. Kaydaldım ya. Boşver. Olduğu kadar.